Mert Hakan bir şey yap. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Jorge Jesus. Fenerbahçeli futbolcuların itirazları var. İçeriye doğru seken top. Kale sahası içine gol pozisyonu son anda. İtiraz oldu orada, futbolcuların oyunu devam etti. Akintola top dışarıda, köşe vuruşu. 29. dakikada karşı karşıya. 31. dakikada tamamlanmak üzere kaleye geçti Ali Palabıyık Altay'a. Belhanda ve Altay karşı karşıya. Belhanda geliyor. Belhanda vuruşunu yapıyor. Altay kurtardı. Belhanda vurdu, Altay kurtardı. Sonrasında direkt. Kalesi İrfan vuruyor, savunma çizgiden çıkardı. Rossi kafayla indirdi. Valencia'dan önce savunma. %99'luk gol şansı. Savunma çizgiden çıkardı. 40. dakika izliyoruz. Yerde kaldığı an Ali Palabıyık Onyekuru'yu çağırdı yanına. Onyekuru geldi. Altay'dan özür diliyor. Serbest vuruşu içeriden kullan dedi. Batshuayi kontrol etti. Batshuayi eksen etrafında döndü. Batshuayi vuruşunu yapıyor, savunma. Yine filelere giden top Rodriguez uzaklaştırıyor. Top hareketlendi. Valencia ceza sahasında. Valencia kale sahasına çıkardı. Savunma yine. Yine savunma. Yine savunma. Bu kez Semih. Kale Valencia ceza sahasında. Valencia içeriye doğru Rodriguez. Mert Hakan. Mert kaleyi düşündü. Kaleye doğru. Mertaç. Alanya çalım. Bir çalımda Lincoln'e bir şut son anda. Altay'ın müdahalesi. Çaprazdan Villanara uzaklaştırdı Emre. Gelişine vurdu. Savunmaya çarptı. Direğin içine çarptı. Geri geldi. Mutlak bir gol şansı. Top direğin içine çarptı. Spor kullandı köşe vuruşunu orta. Ceza sahasına kafa vuruşu Altay. Çalımını attı. Akintola ceza sahasına girdi. Sert şut Altay. İkinci hamle dışarıya attı. Samet dışarıya attı. Akintola'nın vuruşu Altay. Jorge Jesus bir süre sırtını sahaya dönmüş, ona bir şeyler anlatmıştı. Anlatmaya da devam ediyor şu anda. Aldı. Zayt pasını verdi içeriye doğru. Valencia karşı karşıya dışarıya attı. Valencia dışarıya atıyor. 76. dakika. Arda Güler oyunda.
Ndiaye. Ndiaye pasını verdi. Şerif Ndiaye karşı karşıya Altay. Yine Altay, yine Altay, yine Altay. 80'i Altay çıktı. Svensson kafayla müdahale, iki oyuncu birden yerde ve penaltı diyor maçın hakemi. Ali Palabıyık beyaz noktayı gösterdi. İkinci dakika. İşte Svensson. Böyle yerde kaldı. Ali Palabıyık. Sarı kart çıktı. Altay karşı karşıya. Ndiaye ve gol! Şerif Ndiaye! 84. dakika Adana'da. Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 0. Şerif Ndiaye hareketlendi. Ceza sahasına girdi, topu ağlara gönderdi. Abdullah Bora Özkara bayrağını kaldırdı. Şimdi bekleyin.